Bafrahaber, gücü hizmetinizde.
Teşekkür ederim canım. Evet, ister bireysel isterse toplumsal olsun belleğin daima mekansal bir boyutu var. Çünkü mekan her türlü oluşun ayrılmaz bir parçası ve dolayısıyla herhangi bir yere, bir mekana referans vermeyen bir olayı anlatmak olanaklı değil. Hatta kimi zaman mekan, o mekanda geçen olayın belirleyicisi, bellekteki kayıt doğrudan o mekana referans veriyor. Tam da bu nedenle fiziksel çevrede yaşanılan değişmelerin belleğin de değişime uğramasına yol açtığını bu şekilde görüyoruz. Burada biz Bafra'da yok olan mimari yapıların içerisinde simgesel yapılar üzerinden hareket edeceğiz. Onun için eski belediye binasıyla başlıyoruz. Eski belediye binası Hacı Nabi Mahallesi Alaçam Caddesi No 1 sayılı yerde bulunmakta. Bafra'yı bilenler için daha net anlaşılacaktır. Nuri İbrahim Caddesi ve Alaçam Caddesi'nin kesişimindedir. Üst katı bir dönem kütüphane olarak kullanılmıştır. Belediye binasının başka bir açıdan görünümü, yeni bir görünümü ve bugünkü görünümü arkadaşlar. Şöyle belki değerlendirme imkanınız olacaktır. İkincisi Bafra Hükümet Konağı 1894'e tarihleniyor. Hükümet Konağı'nın yapımı. Hemen önünde halen günümüzde varlığını devam ettiren çeşme var. Yanında diyelim daha doğrusu. Bugün görünümü bir öncesi ve bir sonrasıyla değerlendirme yapma şansınız var.
Ne zaman yıkıldıkları yok.
Kaydımızda yok. Taşlı Çeşme yine Bafra'yı bilenler için bugünkü huzurevi'nin tam karşısında bulunuyor. Adnan Menderes Parkı'nın hemen üzerinde. 1940'a tarihleniyor. 1940 bu tarih net olmayabilir. Özür dilerim. 1940 yazmışız ama
Fotoğrafın şey tarihi olabilir.
fotoğraf çekim tarihidir muhtemelen 1940.
Evet.
Bir daha kaydımı kontrol etmem lazım. Taşlı Çeşme'nin arka tarafındaki kışla binası ve yan taraftaki bugün var olmayan, sol taraftaki bina halen mevcut. Bafra Belediye Spor Kulübü tarafından kullanılmakta. Sağ taraftaki askeri bina bugün ayakta değil, yerinde huzurevi var.
Taşlı Çeşme'nin yıkıldığı gün muhtemelen çekilmiş fotoğraf. Çünkü belediyenin kayıtlarında bununla ilgili 19 Ocak 2002 tarihinde yoğun kar yağışı sebebiyle yıkıldığı tutanakla kayıt altına alınmış. Taşlı Çeşme'nin bugünkü görünümü. Un fabrikası Bafra Şirinoğlu ailesinin sahip olduğu dönemin çok teknolojik un fabrikası olduğu belirtiliyor. Fabrikada ilk kez dışarıdan yanmalı Fransız malı motor kullanılmış. İkinci görüntümüz ve üzülerek söylüyorum, Bafra'da Endüstri Müzesi olmayı hak edecek bu bina maalesef bu da yıkıldı.
Ne zaman?
Yaklaşık 2 yıl önce, 1,5-2 yıl önce.
Ya bildiride var mı tarih, nasıl yıkıldığı tarihi falan var mı?
Hocam sahipleri tarafından
Ermeni hocam Şirinyan ailesine ait bir bina. Aynı zamanda bu Ermeni Şirinyanlar Vezirköprü'de de köklü ve etkili bir aile.
Hayır.
Özellikle Vezirköprü üzerinde buğday taşımacılığı yapıp taşıdıkları buğdayı Bafra'da öğütüp farklı yerlere satıyorlar. Şu anda akrabaları İstanbul'da yaşayanlar mevcut Şirinyanlardan.
bugünkü sahipleri tarafından yıktırılıyor hocam.
Evet.
Bugünkü sahip.
Ha, yapılış ve yıkılışı tarihi ve gerekçesi önemli çünkü şimdi.
Evet hocam.
Diğer anlamı kalmıyor yoksa resim.
Onu şeyimize ekleyeceğiz hocam.
Var değil mi? Ha tamam.
Çalışmamıza ekleyeceğiz. Sonrasında sokak bazında ilerleyeceğiz. Hacı Kabaş Sokağın bu fotoğrafı. Hacı Kabaş Sokak'ta bu fotoğrafta yer alan 4 tane konağın bugün yalnızca bir tanesi ayakta. Diğer 3 tanesi maalesef yıkılmış. Şu an ayakta olan yapı, hemen öncesiyle gösterirsek, sol taraftan ikinci yapı, bugünkü görünümü ve sokağın şu anki görünümü. Hükümet Caddesi bugünkü hala kaymakamlık binası olarak kullanılan binanın az önce hocamın da slaytında sunduğu İnas Mektebi'nin bulunduğu caddenin o günkü görünümü.
Binalar duruyor değil mi?
Hocam ondan da bahsedeceğim fotoğraflar üzerinden. Hemen şu sol tarafta küçük kare içerisine giren, bugün Aslanlı Konak olarak belirtilen binamız ayakta.
Yok.
Caddenin bugünkü görünümü hocam.
Diğerleri ne zaman yıkılmış?
Hocam yıkılma tarihlerini onu da çalışmamıza ekleyeceğiz.
İstanbul Kemal.
İshaklı mahallesinde bulunan Zangoç'un evi olarak tabir edilen bir mimari yapımız var. Bu mimari yapımızın da kilise olduğu iddia ediliyor ama bununla ilgili belgelere ulaşmaya çalışıyoruz. Şu anki görünümü geçen kış o da kardan etkilenerek maalesef çatısı çöktü. Belediyemizin hemen karşısında bulunan Cembeloğlu Konağı Cami Kebir Caddesi üzerinde bulunuyor. Yani konuya hakim olduğum için torunu tarafından yakıldı. Bugünkü görünümü bizzat torunu tarafından yakıldı. Şu anki hali bu durumda, çatısı çökmüş durumda. Etrafında korumalar alındı ama tarihi bina olduğu için yıkımı gerçekleştirilmedi. Tekel Caddesi, Tekel Caddesi'nin hemen sağ tarafında Tekel binaları var. Yanındaki hemen sağında gördüğünüz Tekel binasının hemen yan tarafında Kafkas Oteli. Bugün iki binada ayakta.
Ama üstünde kaçak kat var.
Evet, kültürel mirasımızın bugün var olan, ayakta olanlar üzerinde nasıl değişikliklere uğradığını da bu şekilde anlatmaya çalıştık. Maalesef çatı katına.
Evet Erkan Bey, onunla ilgili ben bir hesaplama yapmak istiyorum. Daha öncesinde 2-3 defa CİMER'e ben bu binanın üstünü şikayet ettim. Ama herhangi bir yazı geldi herhalde. Vergi dairesi buradan kalktıktan sonra muhtemelen tekrar bir daha tadilat veya tamirat kısmına geçecekler. Yani bu hem ön tarafında hem de arka tarafında iki tarafta sundurma yapılmış pozisyonda böyle bir durum var.
Evet hocam.
Venedik'ten geldiği söyleniyor o balkonların demirleri.
Evet hocam. Ve Bafra'da Tekel çok önemli kültürel bir miras. Bu mirastan geriye kalmış eserlerin içerisinde en kıymetlilerinden biri ve maalesef bugünkü hali. Sunumum sona erdi. Çok teşekkür ediyorum.